Tayfun hoş geldin.
Leyla kaygıyla Demir'e bakıyor.
Kolay gelsin.
Ömer ayakta karşıladı.
Hoş geldin. Ne içersin?
Bir şey almayacağım. Acelem var biraz.
Ee, o zaman biz sizi yalnız bırakalım.
Leyla da kalkıyor.
Sonra devam ederiz Ömer, olur mu?
Görüşürüz.
Peş peşe yanlarından ayrılıyorlar.
Geç Tayfun.
Çalışma masasına geçtiler.
Bir gelişme var mı?
Yener'in adamını teknik takibe aldık. Ama henüz bir gelişme yok. Ama adam çok tehlikeli ve psikopat. Takıntılı bir tip. Özellikle Zehra yenge yalnız kalmamalı.
Merak etme Tayfun. Konaktan ayrılmayacak. Bir işi olduğunda ben götürüp getireceğim. Ya da şirketten bir şoför göndereceğim.
Tamam ama sen de dikkatli ol. Senin de başına bir şey gelsin istemem.
O adam benim karşıma bir çıksın. Onu doğduğu güne pişman edeceğim.
Tayfun endişeyle bakıyor. Ömer gözlerini hırsla karşıya dikti.